Bütün esnaf kardeşlerime sesleniyorum. Saray sizin sesinizi duyuyor mu? Sosyete damat sizin sesinizi duyuyor mu? Bakanlar sizin sesinizi duyuyor mu? Kahvecilerle ilgili bir şey söyledim, kıyamet koptu. Vay bunu nasıl söylersin? Vay sen kağıt oynamasını biliyor musun diye. Bir daha söylüyorum. Bütün garibanların, bütün esnafın, bütün sokak satıcılarının alın teriyle gelir elde edip çoluğunun çocuğuna nafaka götürenlerin sözcüsüyüm, temsilcisiyim ve olmaya da devam edeceğim. Bir şeyi anlatırken sorunu bilmemiz lazım. Önce sorunu yaşayanı bir dinlememiz gerekir. Bütün milletvekili arkadaşlarımı görevlendirdim. Dedi ki illere dağılacaksınız. Dükkan sahibi, esnaf, oda vesaire hepsiyle görüşün. Sorunları nedir? Bir rapor yazın. seksen bir ile biz milletvekili gönderdik ama saray lütfedip üç tane esnafı çağırıp dinlemedi bile. Bakın çağırıp diyorum, zaten gitmez esnafın ayağına. Ama biz bütün milletvekillerimizi esnafın ayağına gönderdik. Dinleyin bakalım dertlerini. Ne istiyor esnaf arkadaşlarımız? Bunu da Cumhuriyet tarihinde yapan başka bir parti de yoktur, onu da söyleyeyim. Biz halkın partisi isek, halktan yana eğer politika üretiyorsak herkesin ayağına gidip sorunu yaşayanın sorununu dinleyeceğiz. Sonra da çözümümüzü üreteceğiz.